Gençlik, dörtgenlerde uzunluk konusuna geçelim. Buna geçmeden evvel bilmeniz gereken yerleri söyleyelim. Şimdi eğer bizim dörtgenimizde şu köşegenler dikse, bak burası 90 derece olursa A'nın karesi artı çaprazında kim var? C'nin karesi eşittir. B'nin karesi artı D'nin karesine eşit olur. Herkes çaprazındaki karesi. Üçgenlerde de aynı kural var. Aslında üçgenlerde gelen kural dörtgenlerden gelen. Bakın eğer biz bunu tekrar dışarı doğru çizersek gençlik, tamam mı? Aynısını. Burası ne? D. Burası ne? C. Gene köşegenleri dik kesişen bir dörtgen mi? A kare artı C kare eşittir B kare artı D kare, tamam mı? Ha, direkt ben hocam üçgenlerden görüm derseniz burası A kare artı çaprazında kim var? C kare eşittir. Burada kim var? B kare. B karenin çaprazında ne var? D kare var. Şimdi soru içerisinde de kullanacağız. Tekrar her seferinde tekrarlarız. Muhteşem üçlü. Bu 9. sınıf konusu, artık hatırlayın. 90 dereceden eğer bizim kenar ortayımız varsa, iki eş parça ayırıyorsa burası da ne olmak zorunda? Bunlara eşit olmak zorunda. Şu yeşille yaptığım yer olmak zorunda olan yer. 90 dereceden burayla burası eşitse burası eşit olmak zorunda. 90 dereceden burayla burası eşitse burada eşit olmak zorunda. Üçü de eşitse burası 90 derece olur. Muhteşem üçlüde bir tane 90 derece olur. O da tepededir. Tamam mı? Buradadır. Bura 90 derece değil. Olduğu bir durum var. İkizkenar. Onda da biz zaten onu ikizkenardan çözüyoruz. Aklımıza muhteşem üçlü bile gelmez. Sizin bileceğiniz şimdilik bu kadar. Sorularımıza dönelim gençlik. Bize diyor ki ABCD köşegenleri dik kesişen bir dörtgen. O zaman köşegenlerini bir çizelim. Dik kesişen bir dörtgense gençlik, o zaman bura dik. Ne yapacağım? 2 kök 5'in karesi. 2 kök 5'in karesi artı çaprazında kim var? X'in karesi eşittir. Burada kim var? 6'nın karesi artı 3'ün karesi. 2'nin karesi 4. Kök 5'in karesi de 5. Artı x kare 6'nın karesi 36. 3'ün karesi 9. 20 artı x kare eşittir 45. X kare eşittir 45 eksi 20 kaç eder gençlik? 25. Buradan da x'imiz kaç olur gençlik? 5 olur. Diğer soruya geçelim gençler. ABCD dörtgen köşegenleri dik kesişmiş vermiş. BC uzunluğu 5, AB uzunluğu 3, AD uzunluğu 2, DC'ye x diyelim gençlik. Köşegenler dik kesişince formülümüz neydi? 2'nin karesi artı 5'in karesi eşittir x'in karesi artı 3'ün karesi. 2'nin karesi 4, 5'in karesi 25, x kare artı 9. 25 ile 4'ü topladım. 29 eşittir x kare artı 9. 29'dan 9'u çıkartırsam x kare eşittir 20. X buradan kök 20. 20 neyle neyin çarpımı? 5 ile 4'ün. 4 neyin karesi? 2'nin. O zaman cevabımız ne olur gençlik? 2 kök 5 olur.
Diğer soruya geçelim gençlik. Bakın. Bize EF'yi soruyor X. 90 derece bakın kenar ortay. Az önce muhteşem üçlüden bahsettik. Eğer 90 derecem kenar iki eş parça ayırırsa burada X, burada X. O zaman köşegenleri de dik kesiştiğine göre bize demiş ki DC kök 19 soruda vermiş. AD kök 10, AB kök 7, burada 2x oldu. Ne yapacağız? Karesini alacağız. Kök 10'un karesi artı 2x'in karesi. Bak parantez karesi. Sakın 2x kare yazmayın. En büyük hatanız bu. Sonra kök 19'un karesi artı kök 7'nin karesi. Kök 10'un karesi 10. 2x'in karesi 4x kare. Kök 19'un karesi 19. Bura 7. Buranın toplamı ne eder? 26. 26'dan 10 çıkarsa 16. 4x kare 16 ise x kare eşittir. Her tarafı 4'e bölüyorum. 4. Neyin karesi 4 gençlik? 2'nin karesidir. Diğer sorumuz. Bakalım bir. BC uzunluğu 10. BD uzunluğu 8. AD uzunluğu 6. 90 derece var. Bunun özelliğini vermiştik A. Ha hocam ben bunu şöylece aşağıya çeksem aynısını daha rahat görmek için şöylece yapsam olur mu? Olur. Hocam ben buraya 6, buraya da 8 deyip A'nın karesi artı 8'in karesi eşittir 10'un karesi artı 6'nın karesi diyebiliriz. Ya da hocam ben hiç görmekte sıkıntı çekmiyorum. Benim için çok zor değil. Ben gene buraya A derim. A'nın karesi artı 8'in karesi, 10'un karesi artı 6'nın karesi de diyebilirsiniz. A kare 8'in karesi 64, 10'un karesi 100, 6'nın karesi 36. 100'den 64'ü çıkartsam 36. 36 ile 36'yı toplasam 72. A buradan kök 72. Kök 72 ne ile neyin çarpımı? 36 ile 2'nin. 36 neyin karesi? 6'nın. 6 kök 2. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.